Yatırımcılar için heyecansız, traderlar için ise bol heyecanlı bir gün daha geride bıraktık. Bol bol bank of satışımız söz konusu. Belli hisseler tavan serisi devam ediyor. Belli şirketler yükselirken belli şirketlerde ise çok sert düşüş sinyalleri veriliyor. Endeks haberleri hepsine tek tek bakacağız. Sizden ricam videoyu beğenmeniz, kanala abone olup bildirimleri açıp yorum yapmanız. Hızlı bir şekilde başlayalım. Commerzbank'tan Tata Gossel'in açıklamaları arkadaşlar, daha fazla sermaye çıkışı tehdit nedeniyle Türk lirasının önümüzdeki aylarda değer kaybetme riski altında olduğunu öngördü ki biz de bu riski şu anlık fiyatlıyoruz. Doların yıl sonunda 42-44 TL bandına kadar çıkacağı tahmin ediliyor. Altın tarafına baktığımızda %2'lik düşüş devam ediyor. Dünyadaki savaşların daha hafif bir seyre inmesi sebebiyle altında düşüşler devam ediyor. Biliyorsunuz ki bu seviyeler altın için alım bölgeleri diyebiliriz. Özellikle 3143 desteğine gelirse bu noktada forexçiler için söylüyorum. Bu noktadan bir tepki yükselişi ihtimali çok ama çok sert. Gram altın %2 düşerken altın sertifikası tarafında ise 3 onluk bir düşüş oldu. Bunu size dün de belirtmiştim. Bir gün daha altın sertifikası gram altından daha sert bir düşüş yaparsa altın sertifikası için al sinyali oluşacaktı. Ve bugün itibariyle artık altın sertifikasının al sinyali belirlendi. Aradaki makas 1.1'in altına indi. Bu seviyelerdeki altın sertifikası alımları çok da riskli sayılmaz. Tabi altına göre fiyatladığımızda. ABD doları Türk lirası karşısında değer kaybetti. Yatay seyir devam ediyor. Bu ayın sonuna kadar 39 sinyalinde devam var. Euro minik bir değer kazandı gün içerisinde, hatta 43.7'lere kadar gördü. Euro tarafında hala yükseliş sinyali var. Gümüş tarafında ise eksi 2'lik bir düşüş oldu. Forexçiler için buradaki 31.96-32 seviyesi tepki yükselişi, mevcut seviyelerin ise ben gümüş alımı için hala makul olduğunu düşünüyorum uzun vadeli yatırımlarda. Dünya piyasalarında ise düşüşler devam ediyor AB tarafında. ABD tarafı ise yatay seyre bağlanmış durumda. Şu anlık daha çok yazılım şirketlerinde veya teknoloji şirketlerindeki artışlar devam ediyor. Kripto para piyasaları ise yatay seyirde. Sayın Bakan Mehmet Şimşek'ten gelen açıklama, PKK'nın kendini feshetmesi kredi notu açısından olumlu söylemi geldi. Gerçekten de olumlu bir seyretti CDS notumuza, kredi primimize. Burada Mayıs ayının başlarında 336 civarlarından 304'lere kadar indi. Bizim Borsa İstanbul'umuzun artışı için bize gereken kredi notu ise 270 puanlar. 270 CDS'lere kredi notumuz inerse burada veya kredi risk primimiz inerse CDS anlamında çok daha rahat edeceğiz. Hem kredi notumuz artacak hem de dediğim gibi kredi CDS, pardon, CDS primimiz, kredi risk primimiz arkadaşlar daha uygun seviyelere ineceğini ben düşünüyorum. İki tarafta da bir yanda CDS inerken bir yandan kredi notlarımız daha yukarı seviyelere çıkacak.
Bunun dışında Fitch tarafından Türk bankalarına uyarı geldi. Piyasa oynaklarının devam etmesi veya politika yönündeki bir değişiklik bankaların refinansman risklerini artırabilir söylemini yaptı. Bu söylemin kısa vade etkisi olacağını pek düşünmüyorum. Sadece genel bir bankacılık yorumum var. Bankacılık endeksinde devam eden bir biliyorsunuz ki sert bir yükseliş söz konusu. Perşembe veya cuma günü itibariyle bu yükselişin biraz daha yavaşlayacağını veya eksi tarafa gideceğini düşünüyorum. Bankalardaki para biraz daha bist30 tarafına, daha çok sanayi şirketleri tarafına akacaktır. Bununla beraber borsa şirketlerinin yarısı bu yıl ilk çeyrekte zarar yazdı. Hani şu an iki borsa İstanbul yükseldi diye 15.000 kırılacak diyenler var ya arkadaşlar, şu an öyle bir seyir söz konusu değil. Evet, 10.000'in kırılma sinyali geldi, bu doğru. Ama aşırı sert yükselişler, patlama, uçacak, kaçacak söylemleri, faiz indirimleri gelmeden ve bu faiz indirimleri bilançoları fiyatlamadan olmaz. Yani burada 521 tane şirketin 265 tanesi, yarısından fazlası zarar etti. Ki 265 şirketin %67'si geçen yılın ilk çeyreğine göre çok daha olumsuz sonuçlar elde etti. Hem zarar hem de geçen yıla göre çok daha büyük zararlar ki bunun içerisinde enflasyon farkı var. Yani enflasyon arttı, TL daha çok değer kaybetti, TL bazında kar elde etmeleri lazım veya daha az zarar etmeleri lazımken şirketlerin negatif seyri devam ediyor. Bu tarafta Borsa İstanbul'da öyle 11.000, 12.000 kırılacak gibi yorumların bence bir geçerliliği şu anlık söz konusu değil. Olsa olsa 10.000 kırılır. Biz daha 11.000'leri 12.000'leri kırmak için politika faiz indirimlerine şu anlık muhtacız. Merkez Bankası Başkan Yardımcısı Akçay tarafından dezenflasyon sürecinin maliyetsiz olacağını düşünmeyin açıklaması söz konusu. Özellikle Borsa İstanbul tarafına dediğim gibi 11.000 kırılacak söylemlerinin şu anda geçerli yok. Evet, 10.000 kırılabilir ama 11.000'in kırılması için şu anlık hiçbir sebep söz konusu değil. Burada peki son bir haftada yaşananlar Borsa İstanbul tarafında PKK'nın feshi vardı. Trump ile Erdoğan'ın pozitif ilişkileri, Suriye yaptırımları kaldırdım Erdoğan'ın konuştuktan sonra. Rusya-Ukrayna savaşının sona ermesi için Trump, Putin, Zelenski Başkan Erdoğan'a çağrı yaptı. Arabulucu olmasını istedi ki yarın piyasalara çok dikkat edin. Yarın İstanbul'da yüksek ihtimal bir görüşme yapılacak. Hamas ve ABD Gazze için direkt temas kurdu. Hamas arabuluculuk için Başkan Erdoğan teşekkür etti. Ayrıca Pakistan Başbakanı Asya'daki gerilimin sona ermesinin ardından Başkan Erdoğan teşekkür etti söylemleri alındı. Evet, yurt dışı piyasalarımızda işler iyi gidiyor arkadaşlar. Yurt dışındaki Türkiye ilişkileri şu anlık iyi. Peki bununla beraber piyasalarımızda sert yükselişler gelecek mi diye sorarsanız hayır, gelmeyecek.
Dış piyasamız ne kadar iyi ise iç piyasamız da bir o kadar kötü. Özellikle ben mesela buradaki haber kanalından aldım bu başlığı. Çünkü genelde bu haber kanalı biliyorsunuz ki Türkiye'yi dünyadaki en güçlü ülke, dünyanın en iyi ülkesi gibi göstermeyi sever. Ama iç taraftaki karışıklıklar devam ediyor. İç taraftaki siyasi atmosfer, siyasi karışıklık, ekonomik atmosfer devam ettiği sürece, ekonomik gerilim devam ettiği sürece piyasalarımızın yükselmesi için bir sebep yok. Daha dün mesela ne oldu? Boğaziçi olayları biliyorsunuz ki Boğaziçi'nde yine tutuklamalar oldu. Burada yine eylemler yapıldı. Polis dediğim gibi araya girdi. Türkiye'de hala iç siyasi gerilim çok daha sert. Ve bu olaylar devam ettiği sürece düzelme olamaz ki orada da büyük saçmalıklar var. Konuşmak istemiyorum. Sinirim bozuluyor gerçekten. Trump Türkiye'ye gidebilirim, Putin benim de gelmemi istiyor açıklamasını yaptı. Dediğim gibi yarın özellikle Donald Trump'ın da veya bu haftalarda Türkiye'ye gelmesi piyasalar açısından geldiği gün çok pozitif etkileyecektir. Hani özellikle yarınki görüşmelerin pozitif geçmesi durumunda bir de Donald Trump Türkiye'ye gelse ayrıca Borsa İstanbul için pozitif. Görüşmeler pozitif geçerse de belli başlı şirketlerde orada bir ateşkes veya barış doğması sonucunda şirketlerde muazzam artışlar gelebilir. Hangi şirketler bunlar? Taş, toprak, çimento sektöründe Oyak Çimento ve Çimsa başta olmak üzere. Bunun dışında ana metal sektöründe İskenderun Demirçelik ve Kardemir'de, belki Ereğli Demirçelik. Ama İskenderun ve Kardemir diye başlıdır inşaat demiri ürettikleri için. Bunun dışında Enka İnşaat'ta da kısa vadeli bir tepki yükseliş alabiliriz ama uzun vade yatırım için artık almadığımı size söyledim ben. Enka İnşaat'ı hala bana pahalı geliyor. Özellikle bu tavan yaptıktan sonra pazartesi günü şu anlık gereksiz bir pahalılık içerisinde Enka İnşaat. Yani 3-4 yıl toplayacaksan kabul ama kısa vade toplamak için makul bir nokta değil. Bu haberi de geçtikten sonra biraz daha aslında tavan giden şirketlerimize bakalım. Hala belli şirketlerimizde daha önce de al sinyali verdiğimiz şirketlerde tavan serileri devam ediyor. Bunlar hangileri? Ral Yatırım Holding'i ekstra inceleyeceğiz. Buna al sinyali falan vermedik. Tera'da al sinyalimiz vardı. Tavan serisi devam ediyor. Ahol'de tavan serisi devam ediyor. Dün PSDTC hakkında al sinyali vermiştik. Tavan devam ediyor. Bir de inceleyeceğimiz A1 Kap vardı. Bunlara şu anlık tavan yaptı. Mevcut seviyeleri incelediğimizde şu anlık Tera tarafında hala bir yükseliş sinyali olduğundan bahsedebiliriz. Eksi 5'e gelmeden Tera satmaya gerek yok. Ahol'de az da olsa bir yükseliş sinyali devam ediyor. Yine artı eksi 5 yapmadan satmaya gerek yok. Gün içerisinde ikisi de bayağı bir işte artı 1'lerde dolaştı, artı 2'ler dolaştı ama tekrardan tavana gitti. Şu anlık bir satım sinyali söz konusu değil. A1 Kapital için yine yarın yükseliş açılışı söz konusu. Pergamon tarafındaki tavan serisinin devam edeceği düşünülüyor. Ral Yatırım Holding tarafında ise yeni bir haber geldi. Akış tarafında buradaki haberi de okursunuz. Şu anda çok fazla vaktinizi almak istemiyorum. Burada okuyabilirsiniz videoyu durdurup. Ral Yatırım Holding'in de yükseliş sinyali vermesi şu anlık bekleniyor.
Bir iki tavanda Ral Yatırım Holding tarafında görebiliriz. Sen alacak mısın sorarsan benim şu an ona ayıracak bir param yok. Paramın çoğu bunlarda kilitlenmiş durumda şu anlık. Ki Ral Yatırım Holding benim için çok da mantıklı bir şirket değil. Evet, tavan sinyali veriyor ama tavana gittiği sinyallerin hepsini kat be kat geri alacak. Neden? Çünkü çok pahalı, gereksiz bir şirket. Yani ne ödenmiş sermayesi düşük, ne piyasa değeri düşük, ne de çarpanları ucuz. Ben almayacağım dediğim gibi. Tabii tavan sinyali var ama ben bunun arkasında kefil falan değilim. Size aldı demiyorum. Sadece teknik olarak yükseliş sinyali var diyebilirim. Bunları inceledikten sonra diğer tarafta arkadaşlar işbirliğimizden bahsedelim. Evet, bu kadar tahta şirketi yükselecek sinyal söylüyoruz. Ki son 2 haftadır gerçekten çok muazzam kazançlar elde ettik. Siz de bunlar için arkadaşlar 10.000'deki gibi bir komisyon oranıyla, çünkü bankaların komisyon oranları aşırı yüksek. Onlara komisyon vermektense Piapiri'den 10.000'deki gibi aşırı düşük bir komisyon oranına kayıt olabilirsiniz. Açıklama kısmında form doldurursanız onlar sizi arayacaktır. İçerisinde ücretsiz bir teknik analiz eğitim var. Şirket raporları, haber raporlarını canlı canlı yayınlıyorlar. Bunun dışında içerisinde aynı şekilde al sat sinyalleri söz konusu. Bu halka arzlar, bunun dışında vadeli işlemler ve opsiyonlar, fonlar, birçok içerik içinde var arkadaşlar. Endeks tarafına geçtiğimizde ise endeks günü yatay kapattı. Şu anlık endeksin aşağı kırmak istediğini göremiyoruz. Aşağı kırmak isteyen bir BIST endeksinden bahsedemiyoruz. Şu anlık hala yatay seyir devam ediyor diyebiliriz. Yarınki görüşmeler pozitif geçerse, bir de Donald Trump Türkiye'ye gelirse 10.000 lira kadar çıkma ihtimali söz konusu. Ama ve lakin ben burada teknik konuşmayacağım. Çünkü teknik yalandır. Bizim camiada arkadaşlar, işte bu borsa camiası diyelim, bir yalan vardır. Ne kadar çok teknik bilgi söylersen, iktisadi terimlerle insanların kafasını karıştırırsan, o hocam öyle efsane üstad derler sana. Niye? Çünkü anlamadığı şeyleri söylüyorsun. Ve insanlar anlamadığı şeyleri sormaya utanırlar. Ben dediğim gibi bunların yalan olduğunu düşünüyorum. Teknik analizin her zaman işe yaradığını düşünmeyen bir insanım. Ben de teknik analiz yapıyorum ama her zaman işe yaramaz. Şu an piyasalarda evet bir 9617 250 dolar desteği var. Ama piyasaların yukarı gitmesi için gereken şey şu. Bankof'un sattığı malları geri alması lazım. Az sonra göreceksiniz. Bankof tekrardan alış tarafına geçtiğinde artı 1 milyar TL üzerinde alış gördüğü gün piyasanın 10 binlere doğru gidiş sinyali gelir. Düşüş sinyali ise 9617 veya 9617'yi boş verin. Daha net bir sinyal vereyim. 250 doların altında kırılırsa piyasa, o zaman deriz ki piyasa tekrardan buradaki 9200 seviyelerine doğru inmeye başlamıştır. Baktığımızda Türk Hava Yolları çok sert bir düşüş içerisinde. Garanti, Turkcell, Aselsan, Rally, H ve Şişe artarken Akbank, Ereğli, Enka, Ford, Migros ve Gübretaş düştü. Çimsa, Bim, Otokar, Türk Telekom ise yükseliş tarafında.
Aracı kurumlar dağılımında 3'te 3 yaptık, haberiniz olsun. Ne demiştim ben sizlere? Hacim verilerinin iyi geldiği günler. Bugün sayılır mı diye bir soru sorulabilir. Niye? Neden? Çünkü ben sizlere şunu derim. Evet, 120 milyar TL üzerinde bir hafta boyunca kapanış olursa piyasalarda 10.000'e gidiş sinyali gelir. Benim yaptığım cümle buydu. Kurduğum cümle buydu. Birader 120 milyar olmadı. Yaklaşık olarak 119 milyar 870 880 milyon TL falan oldu. 120 milyon TL için birbirimizin kalbini kırmaya gerek yok. Veya 116 milyon TL için birbirimizin kalbini kırmaya gerek yok. Borsa seansı 5 dakika daha açık dursa o hacim kapanacaktı. Yani 120 milyar TL kesin bir ibare değil. Ben bugünü de yüksek hacimli sayıyorum. Hala piyasalarımız için pozitif durum söz konusu. Bank of'un satması kötü bir haberi fiyatlamıyorsa Bank of America, bu Gazze İsrail saldırısını fiyatlamıyorsa şu anlık net bir sorun söz konusu değil. Bank of piyasalarda alışa geçtiği gün siz de bu tahta hisselerinden benim bu Tera'dan, Ahol'den falan direkt olarak bist30 şirketlerine geçişinizi yaparsınız. Şu anlık kamu bankaları ve pardon, kamu bankaları demişim, yerli bankalar tarafında çok daha sert alışlar söz konusu. Yapı alıyor, Ak alıyor, Tera, QNB, Ünlü, Bursa, HSBC'de alanlar arasında. Bank of ne satmış? Akbank, Türk Hava Yolları, Yapı Kredi, Aselsan, Emlak Konut. Ki dediğim gibi Türk Hava Yolları 1, 2 olarak Ereğli verilebilir. Yine burada yükseliş sinyali verenlerde Turkcell verilebilir. Bunlar özellikle bu 3 hisse piyasalarda yükseliş başladığı anda, Bank of tekrardan alıma geçtiği anda en sert yükselecek şirketler. Alış tarafında ise net bir alıştan şu anlık bahsetmediğimizi söyleyebiliriz. Anadolu Efes tarafı önemli. Bunu ekstradan şeye koymadım. Burada Rusya meselesine koymadım. Ekstradan incelemek istiyorum. Şimdi diyeceğiz ki Bank of America yarın bir şey olmayacağını düşünüyor görüşmelerden. Niye Anadolu Efes aldı? Çünkü yarın Rusya-Ukrayna meselesinde bir çözüme kavuşulursa Anadolu Efes ve Agol tarafında da yükselişleri göreceğiz. Bu da yükselebilecek şirketler arasında özellikle Anadolu Efes ve Agol yarın dediğim gibi güzel bir görüşme geçerse, ateşkes veya barış ihtimali artarsa müzakereler sonucunda Anadolu Efes ve Agol'de artacak şirketlerimiz arasında yerini alıyor. Hisselerimize baktığımızda ise Türk Hava Yolları tarafı 1.81 düştü. Fark etmez. Her bölge alım sinyali, özellikle 287'ye değerse olan tepki yükseliş sinyali var. Benim için her bölge alım sinyalidir Türk Hava Yolları'nda. Rusya-Ukrayna müzakereleri dediğim gibi güzel çözülürse Türk Hava Yolları tarafından direkt sert bir yükseliş başlayacaktır. Bunda panik yapacak bir durum olduğunu düşünmüyorum. Çünkü Bank of sattığı için düşüyor. Bank of geri alıma geçtiği anda tekrardan yükselecektir. Mesela aynısı Akbank için de geçerli. Bankalar artarken Akbank artmıyor. Dediğim gibi Bank of geri alıma geçtiği anda Akbank da tekrardan yükselmeye başlayacak. Yapı Kredi alırken diğer %39'luk pay alırken BOFA %95 oranında satmış. Kimse satmıyor bakın Türk Hava Yolları'nı. Sadece BOFA satıyor ki alıcısı da var. Yapı Kredi, İş Yatırım karşılıyor alışları. O yüzden aşırı sert bir düşüş içerisinde zaten.
Yani piyasa şu an düşecek sinyali vermiyor. Bankof bir şey için para topluyor. Ne olduğu hakkında net bir fikrim söz konusu değil. Tüpraş tarafı şu anlık dediğim gibi yatay seyir sinyali veriyor. 132 kırılmadan satmaya gerek yok. Tüpraş tarafını BOFA Yapı Kredi Gedik toplarken Ziraat'ın satışları söz konusu. Astor tarafında şu anlık dediğim gibi sinyaller hala sıkıntılı. Belki 102 TL'ye gelince alabilirsiniz. Şu anlık hala 108 TL direnciyle karşı karşıya, kısa vadede 108 satış bölgesi olabilir. Bu nokta kırılırsa da 115-116 satış bölgesi diyebiliriz. Gedik alırken BOFA'nın ve diğer payın A1'in sattığını görebiliyoruz. Aselsan tarafına baktığımızda 138 TL civarında. Aselsan bu bölgede almak çok mantıklı mı diye sorarsan bu da yine bir Gazze olayını fiyatladı ama şu anlık almanın trade haricinde çok mantıklı olduğunu düşünmüyorum. 130 TL'ye gelmeden şu anlık bir alım sinyali söz konusu değil. En fazla dediğim gibi trade anlamında yükseliş sinyali var. Ben almayacağım. Ben Aselsan'ın gereksiz pahalı olduğunu düşünüyorum. Orta vadede ise yani Haziran'ın ortasına kadar 130 TL'ye düşeceğini tahmin ediyorum. Peki niye yükseldi? Ak almış. BOFA satarken Ak'ın toplaması güzel oldu. Ama BOFA'nın satışları devam ettiği sürece net bir toparlamadan şu anlık bahsedemeyiz. BİM tarafı şaşırtmadı yine. 505'leri 504'leri zorladı ve geri düştü. Almak için ya 505 TL direncinin geçilmesini veya 480'e gelmesini bekleyin. BOFA, AK, Gedik, Yapı Kredi alırken diğer payların satışı var ki önemli değil diğer pay satışı. MIA Teknoloji yavaş yavaş alım bölgemize geliyor. Evet, burada bir 33.66 desteğimiz var. Dün de konuşmuştuk ama o bölgede almayacağım ben. 31.5'lara kadar MIA Teknoloji'nin düşüş sinyali devam ediyor. Ak alırken İş, BOFA, Ünlü, Deniz ve diğer pay satışı da söz konusu. Bununla beraber Sasa Polyester tarafında şu anlık 0.50'lik bir düşüş gördük. Şu anlık alım için 3.65 bandına gelmesi lazım. Yatay seyir sinyali veriyor ama alım için 3.66-3.65 lira gelmesi lazım. Bu noktaya gelirse hızlı bir şekilde 4 TL'ye kadar çıkacaktır. Onun dışında yatay seyir sinyali devam. İş, Ak alırken Deniz ve BOFA'nın sattığını görüyoruz. Ereğli 1.36'lık bir düşüş yaptı. Bana hiç fark etmez açıkçası. Çünkü dirence yaklaştığı için bu düşüş geldiğini düşünüyorum. Ereğli'nin hala ay sonuna kadar 25-70 potansiyeli devam ediyor. Ama kısa vadede özellikle yarınki olay sonucunda İskenderun Demirçelik ve Kardemir'in daha pozitif etkileneceğini düşünebiliriz. Niye? Ereğli Demirçelik şu anlık net olarak inşaat demiri üretmiyor, yassı demir üretiyor. O da bu olaydan %100 etkilenmeyeceğini gösteriyor. Daha orta vadede daha net kar veren bir hisse. QNB alırken TEP ve Yapı Kredi satmış. Koç Holding tarafında ise gün içerisinde 157 TL zorlanmış. Burası bizim için bir direnç bölgesi, 155-156 TL bölgesi. Kısa vade için net bir al sinyali yok. Piyasalarda Bankof alışa geçtiğinde o direnç kırılırsa alabilirsiniz. Orada da yükseleceği bölge en fazla 170 TL olarak bizlere sinyal veriyor.
İş BOFA alırken Gedik satışını biz burada görebiliyoruz. Bunun dışında en çok artan hisseler RAL, YH, GRTO, Çims, Otokar Garanti olurken Şekerbank, Gübretaş, Ardis, CV Enerji ve Dohol tarafında düşüşler söz konusu. Genel olarak benim diyeceklerim bu kadardı. Sizden ricam videoyu beğenmeniz, kanala abone olup bildirimleri açıp yorum yapmanız. Daha fazla içerik ve canlı yayınlar için özellikle Ekonomist ve üzere katıl seviyelerine gelebilirsiniz arkadaşlar. Orada da bilgi içeriklerimiz, canlı yayınlarımız devam edecek. Tahta şirketlerimiz, tavan tavan giden şirketlerimiz, bunları incelemeye devam ediyoruz. Hepinize, ailenizle mutlu, bol kazançlı iyi günler dilerim.